Mikrofon.
Daha önce söyledim, ben talep ettim zaten bu meselenin.
Eski Başbakanlardan ve Anavatan Partisi eski genel başkanlarından Mesut Yılmaz, tedavi gördüğü hastanede yetmiş üç yaşında hayatını kaybetti.
Aslında e, bana kötülük etmek isteyenler
Mesut Yılmaz'ın geçen yılın Ocak ayında yaptırdığı rutin sağlık kontrolünde akciğerinde tümöre rastlanmıştı. yirmi üç Ocak iki bin on dokuzda yapılan operasyon sonucu kanserli tümör temizlenmişti.
daha önceki Türkiye ile ilgili kararlarda hiç zikredilmeyen dini, tarihi, kültürel
Mayıs iki bin yirmide bu defa beyin sapında tümör saptanan Yılmaz, gerçekleştirilen ameliyat sonrası tedavi görüyordu.
kabul edilmiş, belgelere geçmiş olan argümanlar değildir. Bunlar
Tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden Mesut Yılmaz için hastaneden yazılı açıklama yapıldı.
Efendim, ziyaretin amacı?
Açıklamada, hepinizin bildiği gibi Türkiye Cumhuriyeti eski başbakanlarından Sayın Ahmet Mesut Yılmaz, yaklaşık iki aydır akciğer kanseri ve sonrasında gelişen tıbbi durumlar nedeniyle sürdürdüğü mücadelesine bugün itibariyle yenik düşmüş ve Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Kederli ailesine ve sevenlerine sabırlar dileriz. Türk milletinin başı sağ olsun ifadeleri kullanıldı. altı Kasım bin dokuz yüz kırk yedide İstanbul'da doğan Mesut Yılmaz, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi birinci dönemde Rize Milletvekili, kırk beşinci Hükümet'te Devlet Bakanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı, kırk altı ve kırk yedinci Hükümetlerde Dışişleri Bakanlığı, kırk sekiz, elli üç ve elli beşinci Hükümetlerde Başbakanlık, elli yedinci Hükümet'te Devlet Bakanlığı ve Başbakan Yardımcılığı görevlerinde bulundu. bin dokuz yüz doksan bir iki bin iki tarihleri arasında Anavatan Partisi Genel Başkanlığı yaptı.